Ligin e, bundan sonraki sürecinde gerçekten e, Şanlıurfaspor e, Kulübü'nü ve tüm şehri, camiayı çok e, yakından ilgilendiren, e, belki Şanlıurfaspor tarihi için hepsi ayrı ayrı e, büyük önem taşıyan maçlara çıkacağız. Bunların ilki de e, bu hafta sonu pazar günü saat altı buçukta GAP Arena Stadı'nda oynayacağımız e, playoff yolundaki rakiplerimizden Alanyaspor maçı var. E, tabii ki biz bu maçta e, seyirci desteğimizi çok yüksek seviyede olmasını, e, bütün Şanlıurfaspor taraftarlarının, bütün şehrin bu maça özel bir e, istek ve coşkuyla gelmesini e, çok arzu ediyoruz. O gün e, pazar günü e, stadın mümkün olduğu kadar en çok e, nasıl dolabiliyorsa bunun dolmasını e, arzu ediyoruz. Bütün takım olarak, bizler olarak, e, yönetimimiz olarak bu konuda e, taraftarlarımızdan destek bekliyoruz. Tabii ki e, özellikle Passolig'in çıkmasından sonra e, tabii ki bu anlamda Passolig'in nasıl alındığını bilmeyenler olabilir. Bu anlamda e, yani sıkıntı yaşayan mutlaka taraftarlarımız olmuştur. E, ama e, ben şunu istiyorum özellikle eşlerinden, dostlarından yardım alsınlar. Passolig'in nasıl çıktığını, nasıl onları te- onu temin edebileceklerini mutlaka öğrensinler. E, ve e, bir şekilde herkes birbirine yardım etsin. E, ben e, pazar günü o sahanın mümkün olduğu kadar dolu olduğunu görmeyi çok arzu ediyorum. E, futbolcu kardeşlerim de çok arzu ediyor. Onların bize vereceği güç, onların bize vereceği pozitif enerji, e, onların desteği bizim için e, bu maçta çok önemli. Gerçekten çok e, kritik bir maça çıkacağız. Çok önemli bir maça çıkacağız. E, biz e, kendimize güveniyoruz. E, Şanlıurfaspor taraftarları da takımlarına güvensin, e, inansın. Biz e, bu zorlu süreçten e, inşallah öncelikli olarak e, playoff hedefini yakalayıp oradan Süper Lig'e çıkma konusunda e, elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. İnşallah pazar günü de Alanya karşısında e, hem iyi oyunla, iyi bir üç puan alarak e, taraftarlarımızı, e, bütün camiamızı sevindirmek istiyoruz ve e, rakibimiz olan e, Alanyaspor karşısında alacağımız üç puanla e, bir adım öne geçmek istiyoruz. E, tekrar yinelemek istiyorum. Taraftarımıza çok ihtiyacımız var. Şehrimizin bütün e, insanlarına ihtiyacımız var. Stada gelenlerin desteği, stada gelemeyen dışarıda olanların duası lütfen bizimle olsun. Ee, İnşallah hep beraber pazar günü büyük bir sevinç yaşayalım, büyük bir mutluluk yaşayalım. E, futbolcu kardeşlerimiz bizler sahada gerekeni yapalım. E, taraftarlarımız da e, centilmence takımlarını doksan dakika boyunca desteklesinler. E, takımlarına inansınlar çünkü e, artık son dönemlerde gerçekten iyi oynayan, iyi sonuçlar alan, e, sahada her rakibi karşısında üstün oynayan bir Şanlıurfaspor var. İnşallah bunu tekrarında pazar günü e, yineleyip üç puanla sahadan ayrılmayı e, çok istiyoruz ve bu konuda herkesin desteğini tekrar tekrar yanımızda görmeyi çok arzu ediyoruz. E, bu konuda da e, taraftarlarımızın bu desteği bize vereceğinden hiç şüphem yok. Ben pazar günü o statta inşallah e, Bizim adımıza bir bayram sevinci olsun istiyorum. Alacağımız güzel galibiyette o gelecek olan kalabalık topluluğun coşkusuyla beraber inşallah önümüzdeki maçlara bizi daha da motive edecek iyi bir sonuç, iyi bir atmosferle ayrılmak istediğimizi söylemek istiyorum. Buradan bütün şehrimize tekrar bu talebimi yineliyorum. Lütfen herkes bir şekilde Passolig'lerini edinsin. Bir şekilde statta olmaya gayret göstersin. Ne kadar çok seyircinin orada olması bizi daha fazla da ateşleyecek, daha fazla güç katacak. Bunu da bizden esirgemeyeceklerini düşünüyorum. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum.